La khaf la khaf şibab kam to Rozhok tayyara.
كل خرا كل خرا.
Ya la khaf la khaf.
خلاص خلاص يا ابني النايمة.
Aynen hocam aynen. Come to Rozhok Rozhok. Şibab kılıç krak. Habibi.
كل خرا.
Kalkara kalkara.
Come to Pochinki, man.
No no Rozhok man. Lan Rozhok.
جيب أمك وتعا روزك.
Dele melhayni bile gayri.
أوكي.
Evet arkadaşlar, bir şeyler salladım ama galiba Rozok'a adam çağırdık. Uy, bayağı kişi geliyor. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde bu sefer Rozhok'tan oyunumuza başlıyoruz. İleriye inenler var. Hemen bir silah bulursak, ki burada silah bulmak hiç de kolay değil. Bir dakika, kit verdi. Evet, bari bir tabanca falan verseydin ya. Adamlar şu evde. Artık buradan da silah çıkmazsa şansımıza küsüyoruz. M16 tamam. Zaten Rozhok'ta var ya, 3 eldir şu silah veriyor. Adam pompalı bulmuş yalnız, dikkat. Var ya tek atar, direkt tek atar. Aa, atladı. Lan nereye? Aga. Tam bu bayıldı. Lan biri de araba sürüyor. Oha. Hadi. Lan nasıl vuramadım? Hayda. Bu bayıldı. Arkadaşlar bunlar bayağı bir tehlikeli ya, baksana. Birini bayıltıyoruz, diğerini kaldırıyorlar. Dene kardeşim. Evet artık deneyemiyor. Sen de bayıldın. La oğlum mermim bitti, bunlar bitmedi ya. Bir dakika. Arkadaşlar. Oğlum şarkı açmışlar şimdi de. Tayyara come to Georgopol.
يا حمار انزل انزل بوشينكي انزل يا ابن يا ابن الزر.
Yes yes yes, Georgopol Georgopol.
Yara
تركش.
Oğlum ya bu Araplar niyeyse şu Pochinki'de ne var abi? Georgopol'un üstünden geçiyor uçak, hala Pochinki diyorlar ya. İnşallah gelen olur. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şeklinde bu sefer Georgopol'dan oyunumuza başlıyoruz. Daha demin gördüğünüz niyeyse şu Araplarda vazgeçilmeyen bir Pochinki aşkı var. Bir dakika. Lan pompalı mı veriyor vere vere ya? Uzaktaki adamı oynayamayacağım şu an. Kardeşim sen ne ara silah buldun? O içeriye geçti. Hayır. Ver bakayım o M16'yı. Alayım ben onu kanka. Bu arada çok hızlıyım da bu, helal olsun. Ha üstte biri var. Bir dakika kanka, gel gel gel. Sen de bayıldın. Kime deniyordu bu abi? Birine denedi ama. Uuu, sakin. Lan adam var. Bu da bayıldı abi. Böyle yavaş yavaş temizleye temizleye gideceğiz o tarafa. Gel kanka gel. Acı çekme sen. Ne silah vardı? Uy. Lan bu adam taktı bana. Abi bu adam harbiden taktı bana. Şu Scarel'i alacağım. Gel.
Fena vurdu. Bayıldı. Bu kadar be. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Dur şu kili çalmasınlar. Bir kit basacağım abi. Biraz loot'umuzu yapalım. Aslında Uzi'yi almam lazım. Şu PP biz onu alalım. Yoksa mermi sıkıntımız olacak gibi. Lan bu tarafta daha adam varmış. Kanka. Buna ben nasıl gideceğim? Yakalamaz inşallah. Hadi bakayım. Biraz mermi var mı sende? O tarafa gideceğim, gidemiyorum ya. Neredesin? Gel bakayım. Var mı mermi? Yok abi, bu adamda 7.62 varmış. DP'ye geçelim o zaman. Biz onu bırakıyoruz. Kar 98 var arkadaşlar. Buradan canlı çıkarsak alırız, merak etmeyin. Onun için sıkıntı yok yani, ama ilk önceliğimiz buradan canlı çıkmak tabii ki de. Aha gördüm. Yalnız burada var ya, iyi fight olmuş. O uzakta. Aa, tek başınaymış. Güzel. Bak ben var ya çok vakit kaybettim abi. Millet birbirini vurdu bile. Şu tabutlara bak. Şu lootlara bak. Bak bak, sıra sıra var ya gidiyor. Böyle bildiğiniz şu konteyner üstüne kadar devam ediyor buradan. Bu arada şu an Kar 98'i unutmadım. Hala aklımda ama ya hem bir mermi sıkıntımız var, bir de doğru düzgün dürbünüm olmadığı için şimdilik almayacağım. Yani böyle bir 8x'imiz olsa, 4x'imiz olsa alırdım tabii ki ama hem mermi sıkıntımız var. O yüzden yani şimdilik gerek yok. Şöyle yeni killere doğru gidelim. Bir dakika, burada bir ses duydum. La oha, pompalı ne alaka? Oğlum ne bu tantana, bir dakika. Bir de arabaya sıkıyor ya utanmadan. Bunların devamı var arkadaşlar. Bak bu pompalı deniyordu. Aa gördüm. Bunlar 4 kişiymiş. Çok güzel. Sonuncuları nerede acaba? Sonuncu arkadaş. Hadi sen de çık ortaya. Bak burada arkadaşın sürünüyor. Sen hala pusuyorsun ya. O M416'sı varmış. Alıyoruz. Abi bu sonuncuları harbiden takımı sattı. Yazıklar olsun. Bak ben bile üzüldüm burada be. Oo deniyor. Lan ne taraftan denedi? Geldi geldi. Abi bu bottu ya. Bu değil. Lan sonuncu adam. Neredesin, çık ortaya. VSS deniyor. Hiç yeri de belli olmuyor ki aga. La aga bakmadığım yer kalmadı. Hayda. Galiba pes edeceğim. Bulamıyorum çünkü şu an hiçbir yerde yok. Evet arkadaşlar, ben pes ettim. Yoksa kill alamayacağız. Artık bu sona kalırsa sonda görüşürüz. Şimdi aramayı bıraktık. Oo tarıyorlar. Bir dakika. Lan fena tarıyorlar ha. Eyvah. Oğlum ben size ne yaptım? Lastik gitti, araba yanıyor. Abi ne kadar sinirlenmiş bunlar. Bak bak geldiler. Hoş geldiniz. Bayıldı. Bir dakika, biri baygın. La arabayı da patlattı. Abi ne bu? Ne bu kin ya? Bir sakin. Bak biri de bomba deniyor. Evet, yaşatmayacaklar gibi duruyor.
La öl. Oyun kastı, adam ölmedi ha. Bak bak. İyi yaktı, helal olsun. Bak karşıya geçiyor şimdi. Sen de bayıldın. Abi bu adam sıkıntı. Lan killerimi çalıyor. Başkaları geldi. Bitirdiler mi? Ne oldu oğlum? Abi vuruyorum vuruyorum bitmiyorlar. Evet. Gördüm lan. Orada birisi. Yalnız bunlar bitti. Bir dakika, bomba deneyeceğim. Bende bomba varmış abi. Çok güzel. Tut şunu. Attım gitti. Nasıl yemezsin? Bunu bak bomba şeklinde atacağım. Heh. Abi amacım buydu. Tamam, fake dedik. 15. kile ulaştık var ya. Harbiden stresli fight'tı. Ver bakayım şöyle loot'unu. Kompanı alırız. Yani şu an bakmadığım o kadar loot var ki loot yerlerini bilmiyorum. Başka takım da geldi çünkü. Aha. Bak bunu da son anda yakaladım ha. Evet, artık araca binelim. Buradan oyun alanına gideceğim. Sonra direkt drop kovalayacağım abi. Çünkü yelekle kask pert şu an. Aa bir dakika, baygın biri var. Bedava kill, bedava kill'dir abi. Dikey tutamak tamamdır. Bir tane daha 3x olsaydı keşke, şu an iyi olurdu ama. Gidelim alana doğru direkt. Oo, burada adam var. Aha. La 7 ama. Yakın oynamam lazım. Geldim. Abi adam içeride. Uy, aldım seni kanka. Ha, sen de bir yelek. Şu yeleği alırım. Kaskımız yine iyi durumda. Lan buggy var. Bir dakika. Hadi bakayım Emirhan. Seni de aldım kanka. Şimdi şurada bir araba var. Bunun lootuna bakacağım. Sonra direkt artık bir drop kovalayabilirsek çok iyi olacak. Gel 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 gel. Hadi yüklen. Yok abi bu adam fakirmiş ya. Adamın loot'u çok kötüymüş. La içim sızladı. Keşke öldürmeseydim. Adam Uzi ile dolaşıyor oyunun şu dakikasında be. Evet, drop attı sonunda. Abi bu drop'u kaçırmayacağım. Kesin almam lazım. Oo adam. Lan. Başkası gelmiş buraya. Bir dakika. Yapma etme. La açıkta da durduk ama. Gördüm. Bir dakika. Kaçma. La kaçma. Abi iyi vurdum. Ya yapma bunu ya. Bildiğiniz şu an adamı kaçırdık. Bekle, ben bunu kovalayacağım. Bırakmak yok. O kadar vurdum. Bak bak. Yere yatıyor ya. Oğlum.
Öl be. Arabaya biniyorum abi. Bu taraftan da gidiyorum. Biri sıktı çünkü. Şu ev tarafından sıkanlar oldu. Bak tam buradan. Evet deniyor. Ev tarafını alacağım ki oradan iyi vururum. Gel kardeşim. Gördüm seni. Hadi. Yiyorsun. Lan vuramıyorum. Bayıldı bu. Aa, arkadaşı. Abi bu DP gitmiyor mu? Ne oldu bu silaha? Bak bak. Hadi. Of, kör oldum. Oğlum zaten alan dışısınız. He ya, sonunda. Adamlar alan dışı. Aa, başkası daha var. Ben alana gidiyorum. Burası çok karıştı. Kaç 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 kaç. Aa, bagili. Bir dakika. Sen de bayıl kanka. Bunun arkadaşı burada değil demek ki. Yani genelde zaten tek tek dolaşıyorlar biliyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorlarsa artık. Kardeşim nerede? Ha, saklanıyor orada. Tam bu ölecek zaten. Kurtarmaya gelemez kimse. Şu drop'u alacağım. Bir dakika, inşallah pusuya gitmem. Şu drop'u almam lazım benim. Ver ver. Avcı kamuflajı, AVM'yi de alacağım. Ama dürbün yok abi. Tamam, alanın ortasındayız, çok iyi. Aha. Bak orada kapışıyorlar. Birini öldürdü adam. Birebir kaldık aga. Orada bir yerde ama abi dürbünüm yok. 3x var ya, şaka gibi şu an. Bak dropta. Bak bana. Bu kadar adama var ya, bir vurdum öldü abi. 24 kill. Evet arkadaşlar, kolay bir maç oldu. Genelde gördüğüm insanlar böyle parça parça geziyorlardı. Yani full bir takım halinde gezen takım yoktu. Toplam 24 kill ve 3643'lük bir hasarla oyunumuzu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.